İsmim Maside Ocak, 21 Mart 1995'te gözaltında kaybedilen Hasan Ocak'ın kız kardeşiyim. Biz aslında Türkiye'de gözaltında kayıp politikasını çok yakından bilen bir aileydik. Sadece 3-4 ay önce İsmail Bahçeci ile aynı mahallede oturuyorduk ve İsmail Bahçeci gözaltında kaybedilmişti. Yine basından ya da içinde olduğumuz çalışmalardan gözaltında kayıpların yaşandığını çok çok iyi biliyorduk. 21 Mart'ta ablamın doğum günü için abimi beklerken, Hasan abimi beklerken abim gelmedi. Ve o günden itibaren biz yoğun bir arayışa başladık. Hasan'ın arkadaşları, Ocak ailesi ve İnsan Hakları Derneği olarak çok geniş bir kampanya yürüttük. Bu kampanyanın sonucunda 58 gün sonra Hasan'ın cansız bedenine Altınşehir Kimsesizler Mezarlığı'nda ulaştık. Hasan ölüm nedeni tel veya iple boğulma olsa da yoğun işkenceden geçirilmişti. Üzerinde ayakkabı bağcıkları, kemeri, kimliği, saati yoktu. Bunlar gözaltına alınan herkese uygulanan yöntemdi ve aynı zamanda yine olay yeri ve otopsi raporuna göre de parmaklarında, ellerinde parmak izi alınırken kullanılan mürekkep lekeleri vardı. Tabii uzun bir arayıştı. 58 gün sonra Altınşehir Kimsesizler Mezarlığı'ndan çıkardık ve kendi geleneklerimize göre Gazi Mahallesi'nde on binlerce insanın katıldığı bir cenaze töreniyle Hasan'ı defnettik. Hemen arkasından kayıp yakınları ve İnsan Hakları savunucuları olarak İnsan Hakları Derneği'nde bir toplantı yaptık ve Arjantin'deki Plaza de Mayo annelerinin mücadelesinden esinlenerek, onları örnek alarak her cumartesi saat 12'de Galatasaray Meydanı'nda buluşmaya karar verdik. İlk Galatasaray'a çıkışımız 27 Mayıs 1995'ti ve sadece 4-5 kayıp yakınıydık ve insan hakları savunucuları vardı. Toplam 20-25 civarı insandık. Tabii Galatasaray'da oturmalarımız devam ettikçe, diğer kayıp yakınları da duydukça Galatasaray Meydanı kayıp yakınlarının buluşma yeri oldu. 28 yıldır aslında her cumartesi ben yüreğimde büyük bir ağrıyla uyanıyorum. Çünkü yaşadığımız bir travma var. Aslında biz her cumartesi Galatasaray Meydanı'nda ya da bulunduğumuz her yerde gündeme getirdiğimiz kaybın yakını oluyoruz. Ve her cumartesi ki buna pandemi döneminde evde yaptığımız, evlerimizden yaptığımız dönemde dahil olmak üzere yüreğimde büyük bir ağrı ve boğazımda büyük bir düğümle uyanıyorum. Gece uyuyamıyorum ve O hafta işleyeceğimiz kaybın yakını oluyorum aslında. Belki travmalarımız büyüyor her seferinde ama bizi belki de ayakta tutan kayıplarımıza olan bağlılığımız ve cumartesi gününü kayıplarımıza olan bağlılığımız, özlemimiz ve kararlılığımızın verdiği güçle ayakta durarak geçiriyoruz belki de. Yani maalesef ki sadece 28 yılı değil, aslında daha geriye de gitmek gerekiyor. Çünkü bu ülkede bir 38 katliamı yaşandı ve 38 katliamını yaşamıştı benim annem. Henüz bebekken bu katliamın ortasında kalmıştı annem. Dolayısıyla aslında bu ülkede katliamlar tarihi çok eski, kayıplar tarihi de çok eski. Biz Cumhuriyet tarihinde şunu gördük, şunu yaşadık ki, yani tanık olduğum, 47 yaşındayım, tanık olduğum şey maalesef ki her zaman büyük zulümler, büyük katliamlar ve gelmeyen adalet. Aslında bizim için Cumhuriyet'in 100 yılının 28 yılını Galatasaray'da ya da kayıplarımızı ararken geçirdiğimiz bir 28 yıl var. Ancak ve ancak gerçek adaletin sağlandığı koşullarda, demokratik bir ortamda Cumhuriyeti 100. yılını ya da 2. yüzyıla girişini umutla bekleyebiliriz biz. Yasalarını, kendi yasalarını dahi uygulamayan bir yönetimle karşı karşıyayız ve Cumhuriyet'in 100. yıl kutlamaları aslında bize maalesef ki bu içinde bulunduğumuz adaletsiz, cezasız ve mezarsız ortamda kutlanacak ya da umut edecek bir yer bırakmıyor bize.